Maaşı tartma, sömen şohlarını alsancak. Sümeden yurdumun üstünde tüten en sonuç. O benim milletimin yoludur parlayacak. O benimdir, o benim milletimdir ancak. Çatma, kurban olayım çehrine ey nazlı hilal. Terlimin ırtıma büyüdü, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz bu da taran sarlamış helal. Attıdır. Atı taban milletimin üstüne. Ben edelim el hücresin hücresin. Hani yaşayalım zincir uğrayacakmış işim. Tüm sel benim için araçım. Yırtarım dağlardan dinlere sığmam taşım. Darbın afatını sarmışsa çelişsi su dar. Benim o iman dolu dönsüm gibi serhatım var. Olursun tartma. Nasıl böyle iman var? Medeniyet dediğin tek dışlanmış canavar. Arkadaş yurdum alçakları yapma sakın. Siper et dağını dursun mayarsız yatın. Dağcattır sana ettiğin dündar hattın. Kim bilir Bertiyar'ı, Bertiyar'ından da yatın. Bastığın yerlere toprak diye reddetme. Tanı, düşün altındaki binlerce temelsiz yatını. Sen ki olsun, incitme yazıktır at, atanı. Verme dünyaları alsan da şu cennet vatanı. Tüm bu cennet vatanını almaç da şeyda. Şu feda, şeyda fıştıracak toprağa sussan da şeyda. Canı, cananı, bütün varımı alsan da hüda. Etmesin benim dün vatan, tek vatanından dünyada cüda. O zaman vecd ile bin der, der berdi başım. Her celihandan fıştırır
Kalmış.
kanlı yaşım.
Gerisini de ezberleyin.
Tamam.